Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir etkinliği göstereceğim. Etkinliği tıklayıp e-Sports'u tıklayın. Buradan da PMC oyuncu kartlarını tıklayın. Ve incele deyin. Ve açılan sayfada yukarıda gördüğünüz etkinlikleri tıklayınız. Gördüğünüz gibi oyuncu kartları yazıyor sağ tarafta. Burada bunu incele deyin. Bakın oyuncu çağrı tıklayın altta. Tamam deyin. Ekibi düzenleyin deyin. Burada 4 tane oyuncu seçin. 1, 2, 3, rastgele seçiyorum ben. 4. Savaş gücü 6460 diyor. Bakın 6660 oldu bu. Bunu arttırmaya çalışın. Bak bu kötü oldu mesela. 7000 oldu şu an. 7100 yeter. Mesela bakın bir 7100 mevcut ekibin savaş gücü 7100. Ekibi onaylayın deyin. Ekip kuruldu.
Ondan sonra sağ üst köşede görüyorsunuz alındı 12.71 yazıyor. 30 40 71 diye simgeler var. Burada tam görünmemiş ama orada kalıcı bir de çerçeve veriyor. O çerçeveyi de kalıcı bir şekilde alabilirsiniz. Bu da PMC'nin size hediyesidir. PMGC pardon.
Etkinlik dükkanı. Bakın şu an gördüğünüz gibi puan, kuponlarınız 0 diyor. Burada gördüğünüz gibi geçici grafitiler var. Günlük, bir günlük. İşte malzeme sandığı kupon parçacıkları. İşte bu premium sandık. PMC'nin sandıkları. Uçak kaplaması 5 günlük. Bir de paraşüt kalıcı. Paraşüt almanız için 800 bilet toplamanız gerekiyor. 800 kupon. Peki bu kupon nereden topluyoruz? Bu ekibimi tıklıyoruz.
Bu puanları toplayarak biletlerinizi biriktirin.
Sağ alt köşede gördüğünüz gibi bir yarışmaya katıl ve
12 saatte bir görüyorsunuz geri sayım sayacı var. 12 saatte bir girip bunları toplayabilirsiniz.
bir yarışmaya katıl tıklıyorsunuz, size puan veriyor.
Unutmayın, topladıkça puan kazanacaksınız.
Ve gördüğünüz gibi biletim şu an 60.
9 gün içinde çok rahat olarak o kalıcı paraşütü alır ve üstüne de diğer hediyelerden de toplayabilirsiniz.
Etkinlik dükkanına gidin. Sağda gördüğünüz gibi 60. Bu ayın 26'sına kadar sürecek. Yani 9 günümüz var.
Size bu etkinliği göstermekteki amacım paraşütü olmayan arkadaşlar, paraşüt görevi olan arkadaşlar vardır kalıcı paraşüt olarak.
Bugünden itibaren.
Bunları alırlarsa onlara bir nebze yardımcı olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.